Burası PATONG'A inen tek yol diyelim. Yani Katakaron üzerinden de bir yol var ama adanın öbür ucundan sahilden geliyor. Bu yolunda ya arkamdan bacağımın arasından motor geçti, aklım çıktı. Bugün tatil olduğu için yol çok boş. Buradaki korna seslerinin sebebi de Buda'yı selamlıyorlar. Kendilerini korusun virajlardan diye. Yani bu aşağıdan yokuşun başına girdikten sonra nefesini tutacaksın. Patong'u indiğinde vereceksin. Hele motorla gidiyorsan böyle, başka şekli yok. Seyrederken adamın başı dönüyor. Panik halindeyim. Bana mı çalıyor? Buda'ya mı çalıyor? Şimdi ufukta deniz gözüktü. Bu yokuş da böyle aşağıya kadar devam ediyor. Abi aklım çıkıyor ya. Allah nefesimi kesti arabaların gidişi, kornası, motor sesi. Bari finali sevgililer gününe yakışır bir güzelle kapatalım.